Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ufuk Sandık'la birlikte kışın nadir güneşli günlerinden birindeyiz.
Valla ben aslında böyle bir kaban, <laughs> kabanla falan geldim ama güneşi görünce hemen çıkarttım.
Sen soyundun. Sen niye öyle geldin?
Hakikaten güzel günlerden bir tanesi. Ee, çok da heyecanlı bir otomobili anlatacağız seninle birlikte.
Acayip, acayip bir otomobil. Hikayesi enteresan. Adı Milano'ydu. Junior'a döndü.
Ya çok enteresan arkadaşlar. Bunun e, hikayesini şimdi anlatalım mı yoksa bir, ha, anlatalım.
Anlatalım tabii.
İlk başta bu tanıtıldı, bu otomobil Milano adı olacağı söylendi ama e, Ticaret Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı İtalyan dedi ki eğer İtalya'da üretmiyorsanız İtalyan bir e, marka ismi ve kullanamazsınız.
Ki artık P S A grubunda olduğu için Alfa Romeo da eski genlerinden uzak, İtalya'da üretmiyor.
Polonya'da üretiliyor bildiğim kadarıyla.
Polonya'da üretiliyor.
Dolayısıyla adını apar topar değiştirdiler ve ne yaptılar?
Vallahi Junior yaptılar.
Junior <laughs> yaptılar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Güzel reklam oldu. Bu Jaguar'ın reklamı gibi konuşturdu.
Evet.
Sonra da aslına bakarsanız ortaya da enteresan bir otomobil çıktı. Hani Alfa Romeo sevenler, Alfistiler belki mutsuz olabilirler. Ama markanın da bence bir kurtuluşa ihtiyacı vardı. Alfa Romeo biliyorsun şu anda özellikle e, limitli edisyon otomobilleriyle çok konuşuluyor. Stradale'yi de en son birlikte İtalya'da görmüştük. İşte bu otomobil Alfa'nın kurtuluş reçetesinden bir tanesi.
Bir de Alfa'nın ilk elektriklisi. Yani daha önceden hibrit, plug-in hibrit modeller vardı ama bu e, ilk elektrikli olarak e, hayata geçiyor.
İlk elektrik. Zaten model ismi de çok güzel. Junior Elettrica.
Elektrik, evet.
Diğerinin adı ne? Ibrida.
Hibrida.
Böyle şey Trakyalı gibi.
<laughs> Hadi bakalım hibrida.
Ibrida. <laughs> Şimdi yanımızda görmüş olduğunuz otomobil aslına bakarsanız Junior'dan, isminden de yola çıkılacağı gibi sadece dört metre on yedi santim.
E, evet, ben, ben de bir kontrol edeyim.
Minik. Yani Fiat altı yüzde aynı platformu, aynı boyutları paylaşan gerçek bir şehir otomobili.
Bir buçuk metrelik bir yüksekliğe sahip, bir yetmiş sekizde genişlik. Bir, işte bir buçuk.
Ah, ben bir seksenim. Yani aslına bakarsanız minnacık bir şehir otomobili. Böyle internette özellikle gördüm kompakt falan diyorlar ya, kompakt şeyi unutun. Bu bir gerçek B segmenti. Yani bir, bir gerçekten bir şehir otomobili.
Evet, evet.
Türkiye'nin en çok satılan segmentinin bir temsilcisi. Ama Alfa Romeo.
Evet. Arkadaşlar bu otomobil aynı zamanda Car of the Year, yani Avrupa'da yılın otomobili finalistleri arasında. Geçen haftalarda da bir canlı Zoom toplantısında C E O'su bir takım şeyler anlattı. Niye yılın otomobili olması gerektiğini anlattı. Ben de bunun bir siyah versiyonunu Danimarka'da birkaç ay önce denemiştim ve orada bir şey paylaşmıştım. Şunu demiştim, yani son dönemde beni Alfa'da e, hakikaten heyecanlandıran bir tasarım. Bu tasarımı ben çok sevdim. Çünkü daha önceki tasarımlarda Alfa bir parça böyle bir karışmıştı kafası. Herhalde Stellantis'e gittikten sonra Aslında bu otomobille ilgili, Stellantis'le ilgili birkaç şeyi de söyleyeceğiz biraz sonra ama tasarım olarak bakıldığında ben bu tasarımı beğendim arkadaşlar.
Onları tabii içeride anlatacağız.
Bir eski Alfa sahibi olarak yıllar önce bir yüz kırk yedim vardı e, Volkan.
Ay ne güzel.
Çok beğenerek satın almıştım. İlk Türkiye'ye gelen otomobillerden bir tanesiydi. O günkü heyecanımın aynısını bu otomobili sürerken de e, hissettim. Sahip olmak istedim açıkçası.
Yani ruhu olan markalardan bir tanesi Alfa Romeo. Biliyorsunuz dünyanın en önemli motor sporları geçmişine sahip markalardan bir tanesi. Targa Floria'da, Mille Miglia'da yarışmış, dünyanın bütün başarılarını elde etmiş, Formula birde olan bir marka. Şimdi bu tarafa dönecek olursanız aslına bakarsanız Stellantis Grup'ta çokça gördüğümüz aynı E C M P iki platformunu paylaşıyor. Ama ben tasarımdan biraz ayrıştığını söyleyebilirim. Çok yakışıklı gözükmüyor mu ya ön tarafı?
Evet.
Ha?
Yani ön tarafı çok güzel.
İşte logosu bak acayip.
Şu, şuradaki detay, detay güzel değil mi? Yeni bir ızgara böyle bir e, şeyi.
Çok güzel. Farların içerisinde Alfa Romeo yazısı.
Alfa ızgara.
Burada çok şık bir petek formunda bir ön tasarım. Ee, burada Speciale yazısını göreceğiz. İçeride de bunun detaylarını, farklılığını göreceğiz. Çünkü bir donanım farklılığı söz konusu Ufuk abi. Bu donanımı tercih etmenizde bence fayda var. Hem koltuklar çok güzel. Birazdan onları içeride gösteriyor olacağız. Şöyle yan taraftan bakıldığı zaman da hani böyle son dönemde şu var ya işte kupe formundan ötürü bilmem alan kaybedildi falan. Bak burada aslında çok da kaybedilen bir şey yok. Yani aşırı böyle bir daralma söz konusu değil. Bu arada kapıyı açmadan önce size şunu göstereyim. Bir Peugeot logosuna, bir Peugeot anahtarına ya da Citroen anahtarına Alfa Romeo logosu koyunca daha güzel olmuş.
Evet.
<laughs> Yani Alfa, Alfa logosuna biraz pozitif yaklaşıyorum.
<laughs>
Bak burayı görüyor musun? Detay harika. Alfa Romeo'nun böyle alameti farikalarından biri. Kapıyı da buradan açıyorsunuz. Şimdi şöyle içeri birazdan geçeceğim. Onu sana göstereceğim ama koltukların bu donanımda özel olduğunu göstereyim Ufuk abi.
Şimdi hemen bir şey hatırlatayım sana.
Devam edelim.
Biliyorsun e, Alfa'nın ilk modellerinden bir tanesinde e, arkadaki bu kapı kolu kullanılmıştı.
Aynen öyle.
E, De Silva'ydı sanıyorum. Efsanevi tasarımcılardan bir tanesi. Bu modelde de bu e, tekrar geri dönülmüş. Ama e, şu anda otomotiv dünyasında şu kapı kolu çok fazla kullanılıyor birçok modelde.
Çok kullanılıyor. Arka tasarıma böyle geçtiğimiz zaman ha çok iyi değil mi?
Bak işte arka tasarım. Ben <laughs> arka tasarımı sevdim.
Çok güzel ya.
Sevdim arkadaşlar, vallahi sevdim. Yani ön tasarımdan bana göre çok daha iyi arka tasarım.
Ufuk abi özellikle akşam şu bütünleşik stop grubu çok güzel gözüküyor. Tabii biz şimdi gündüz çektiğimiz için çok belli olmuyor ama bak gördün mü?
Ama güzel, güzel, güzel.
Bir de bu arada bir şehir otomobiline göre oldukça da yüksek. Yani ben e, yaklaşık üç gündür kullanıyorum. Bakın bagaja takılmayın. Bagaj biraz dolu ama Elektrikli olduğunu gösterecek detaylarımız da var.
dört,
Kablomuz burada.
dört yüz litre.
dört yüz litrelik bir bagaj hacmimiz var. Yeterli. Tam bir şehir otomobili. Bagaj da oldukça yüksek. Yükleme eşiği orta karar. Fena değil.
Birazcık tabii dar bir şey. Yani hani buraya e, büyük bagajı
Ama bagajın yüksekliği oldukça büyük. Yani güzel gözüküyor. Bir şeyler yükleyebilirsin. Bu tarafa geldiğim zaman hem A C hem D C, e, şarj edebileceğiniz bir ünite var. Maalesef yirmi iki kilovattan şarj olmuyor. on bir kilowatt. İçeride bunların Ufuk abiyle tabii detaylarını aktarıyor olacağız ama pratik. Bak Ufuk abiye göster- göstereceğim şeyi burada gösteriyorum.
geldim.
Şimdi bu otomobilde Speciale diyor ya, Perfo paketle aldığınız zaman Sabelt. Acayip güzel koltuklar var. Yani bu otomobilde bir yarış otomobili koltuğu var.
Çok efsane.
Şu güzelliğe bakar mısın ya?
Çok iyi.
Bayıldım.
Çok iyi.
Tabii ki elektrikli. Şimdi geçelim. Bence otomobili bir anlatalım. Çünkü, e, şehirli bir otomobil. Dışı ile içi arasında bence biraz farklılıklar var. Size bunları aktarmak istiyoruz. Biz Alfa Romeo Junior'la, elektrikli Alfa Romeo Junior'la bir test sürüşüne çıkalım.
Hadi arkadaşlar.
Hadi bakalım. Evet, Alfa Romeo tutkunları, bu otomobil bakalım sizi mutlu edecek mi? Öncelikle elektrikli bir Alfa Romeo fikri size nasıl geliyor? Bunu merak ediyorum. Yorumlarınızı hakikaten keyifle okuyacağım. Şimdi abi Junior eski adıyla Milano'nun <laughs> içine bindik. Ben şunu hissettim. Gerçekten Stellantis grubu o kadar çok otomobile dokunmuş ki bakıyorum böyle işte silecek kolu aynı, vites seçici aynı, sürüş modları aynı, elektrikli park freni aynı, kapı işlerindeki kapı kolları, cam açacak butonları aynı. Hakikaten aynı.
Evet, Stellantis e, tabii ki farklılaşmasını hemen koltuklarda göstermiş, direksiyonda göstermiş, gösterge panelinde ve sürücüye e, dönük e, bence çok güzel bilgi ekranı.
Nasıl farklılaşmış? Aynen. on yirmi beşlik bir multimedya ekranı var dediğin gibi çok güzel. Yani biz böyle tepelerde multimedya ekranları görmeye de alıştık. Gözümüz de buldu. Ben bunu çok beğendim ya.
Sıkıldım, sıkıldım ben biliyor musun?
Ha?
Çünkü o yüksek böyle multimedya ekranı insanın bazen de e, trafikle ilgili dikkatini de dağıtıyor.
Değil mi? Dikkatini dağıtıyor.
Çok güzel olmuş.
Bu gerektiği anda gözükecek bir multimedya ekranı. Mirror screen zaten bu arada biliyorsunuz. Kolaylıkla Apple CarPlay, Android Auto'yu çok kolay bağlayabiliyorsunuz. Ben hani bugün dördüncü günüm bu otomobilde hiçbir sorun yaşamadım. Bazı otomobillerde ya diyorum ki kardeşim bağlansana artık ya. Benim dün diyorum tanımadım mı diyorum otomobili bağlanmıyor. Bu öyle değil. Şimdi koltuk dedin ya.
Aslına bakarsan bu otomobil böyle bir yarış otomobili değil. Pist otomobili hiç değil. Ama bu kadar iyi, beli saran, bir yarış otomobili kıvamında alkantara derili, bel boşluklu, acayip böyle bir koltuk sistemini bunu görmek beni şaşırttı. Ee, Sabelt imzalı e, Perfo pakette var. Çok güzel. Senin dokunduğun alkantaralar çok güzel.
Çok güzel değil mi? Alt bölümde böyle alkantara kumaş çok güzel e, görülüyor. E,
İncecik, incecik böyle etsiz bir direksiyon var Ufuk abi. Altı kesik. Direksiyonun üzerinde de bak harika alkantaralar var. Bunlar benim beğendiğim kısımlar. Buradaki yine on nokta yirmi beş inçlik gösterge ekranı da oldukça güzel. Alfa Romeo'nun klasik D N A yani sürüş modları da burada seçilebiliyor. Dynamic, Natural ve Advanced Efficiency adında daha tüketim odaklı bir sürüş modunu buradan seçebiliyorsunuz. Bunlar kağıt üstündeki bilgiler. Şimdi birazcık daha böyle hissiyatla ilgili bilgi vereyim bence. Otomobil çok sakin bir otomobil. Yani sıfır yüz kilometre hızlanması dokuz saniye.
hı, güzel.
Hiç böyle elektrikli otomobil performansı hissettirmiyor sana. Sakin. Bayağı sakin yani.
Ama görünüş olarak ve içeri şey yaptığında böyle bir harekete geçme şeyi hissediyorsun yani, değil mi?
Evet, evet.
Yani heyecanlandırıyor yani. Ben kendim kullandığımda inanılmaz heyecanlanmıştım. Şu özellikle spor koltuklar e, bir anda böyle <laughs> havaya sokuyor.
Koltuklar inanılmaz. Ya ben şey istedim mesela, böyle birazcık daha kuvvetli olsun istedim açıkçası.
Hmm.
Çünkü koltuk öyle bir sana hissi veriyor ki böyle içine oturmuşsun. Hani birazdan da böyle, böyle roll cage'ler olacak, yarışa çıkacaksın falan gibi bir hissiyatı var. Alfa Romeo'yu görünce ama yani bir yerden alıyor, bir yerden de veriyor. Bu otomobil çok Alfa Romeo için ekonomik bir otomobil.
Ama
Her şeyi de aynı anda veremezler. Bunu da hatırlatmakta fayda var.
ama bunun biliyorsun birazcık daha güçlü bir e, versiyonu var. Yani o Türkiye'ye e, bildiğim kadarıyla henüz gelmedi. E, dolayısıyla da o biraz fiyat tabii ki Ö T V'ye takılıyor falan.
E tabi Türkiye biliyorsun düşük Ö T V ile
O tam senin e, istediğin şeyi veriyor, gücü veriyor.
aynen öyle işte. Aynen öyle. Ama dediğin gibi yani hem ucuz hem çok performans, her şey aynı anda olmaz. Yani bir paket içerisinde olmaz. O yüzden Alfa Romeo ekibine de bir şey diyemiyorum. Mesela havalandırma girişlerine bayıldım.
Çok güzel, hakikaten çok güzel.
Çok güzel değil mi? Ha?
Ben onu söyleyecektim, ağzımdan aldım benim. Çok güzel yapılmış, iyi de konumlandırılmış. Ee, birazcık da böyle gösterge panelindeki bu Alfa'da alışık olduğumuz şu şey var ya, e, çizgi, onun çizgisine de e, böyle o tam oturmuş.
Evet. Bir de böyle şeye de benzettim o kısmı. E, böyle motosiklet e, göstergeleri vardır. İki böyle haz, şeyli haneli, bir tarafta kadran, bir tarafta gösterge olan. Buna benzettim. Gece sürüşünde de burada çok tatlı ince bir kırmızı ışık da yanıyor. Bu arada e, siz şu anda göremiyorsunuz ama burada bir minicik bir Alfa Romeo logosu var. E, eğer ayağınızı gazdan kaldırdığınız zaman yeşil, normal gittiğiniz zaman da mavi yanıyor. Yani sizi birazdan da teşvik ediyor. E, ben şu anda on dokuz kilowattlık bir ortalama tüketimdeyim Ufuk abi. Ufuk abi aslına bakarsan fabrika tüketim verisi on beş on altı kilowattlar civarında ama ben iki gündür nedense çok da inemedim. E, on sekiz on dokuz kilowattlar bandındayım. E, mesela şu anda yüzde yirmi yedilik bir şarjda seksen iki kilometre gidebiliyor otomobil. Yani biraz, e, tüketimi tutturamadım açıkçası.
Ki ben iyiyimdir elektrikli otomobil kullanma konusunda, öyle düşünüyorum.
Ee, evet evet sen, sen dikkat ediyorsun. O fabrika verilerini tutturma konusunda e, bayağı bir çaba gösteriyorsun.
Otomobilin aslında bataryası da küçük.
elli dört kilowatt saatlik bir batarya var.
Değil mi?
E, dört yüz on kilometre menzil sunuyor. Şehir içinde e, katalog değeri olarak beş yüz doksan kilometrelik bir menzil e, şey yapıyor.
Benim tahminlerim Ufuk abi, e, eğer böyle efficient modda falan gidersen üç yüz kilometreler falan bir ortalama. Yani çünkü ben e, yüzde yetmiş beş şarjla aldım.
Hı hı.
E, şu anda yüz yetmiş sekiz kilometre gitmişim. Yani iki yüz elli gösteriyor. Birazcık daha gitsem üç yüz üç yüz yirmi kilometrelerde olur. Ama eğer böyle B butonu var burada. E, diğer P S A grubu otomobillerinde olduğu gibi rejenerasyonu daha aktif eden bir sürüş modu. Daha sakin, e, daha tutumlu, daha böyle elektriğe uygun bir kullanım sunuyor. Ama dediğim gibi o zaman da otomobil bayağı sakinleşiyor.
Evet, şimdi şeyden de söz etmek gerekirse yüzde ondan seksen kapasiteye hızlı şarjda yüz kilowattlık bir e, D C istasyonunda otuz dakikaya şarj edilebiliyor. Artık otuz dakikalar yani yüksek, <laughs> daha, daha, daha
Yüksek. Daha düşüyor olabilirmiş. Evet, evet. Bir de zaten otomobilin şöyle bir sıkıntısı var. yirmi iki kilowatt alamıyor. Aslında on bir kilowatt alabiliyor. Yani ev tipi şarjlarda aslında yirmi iki kilowatt da alabilse çok daha hızlı şarjlı olabilir. Belki gelecek dönemlerde bu da geliştirilebilir.
Evet.
E, otomobilin dışarıda anlattığım gibi aslına bakarsanız e, böyle kompakt diye anlatıyor e, Alfa Romeo ekibi ama bu otomobil B segmenti bir otomobil. Aklınızda öyle bir şey kalmasın. Yani bizzat platform kardeşi Fiat altı yüz.
Evet.
Dolayısıyla hani dört nokta iki metrelik bu otomobile de kompakt dememek lazım. Zaten aslında eğer bu otomobile eğer kompakt diyorsanız adama derler ki
Ne yapıyorsun, bu ses ne?
ha bu, bu olmaz.
<laughs>
Dolayısıyla hani otomobilin konumlandırmaları hani bazen şey yapıyorlar da premium, premium, premium diye, işte her şey premium deyince, her şey kompakt deyince olmuyor. Bu otomobil B segment.
Yani markalar bunu yapıyorlar Volkan. Ee, ya e, kataloglarında ya da tanıtım e, bültenlerinde işte biz premium diyor, diyor, diyor kendileri.
Evet.
Ee, ve işte segmenti de B segmenti olanı C segmenti olarak tanımlıyor. Neye göre, neden yapılıyor? Bu çok belirsiz. Biz de işte e, bazı doğruları söyle, söyleyebiliyoruz.
Doğrusunu söylemekte fayda var. Yani aslında Türkiye'nin en çok satılan segmentinin önemli oyuncularından bir tanesi. Ee, dediğim gibi özellikle kapı işlerinde kullanılan, e, yumuşak deri dışında, e, buralarda hiç yumuşak plastik yok. Genelde sert, dayanıklılığa oynanmış plastik malzemeler var. Ama bu geliyorsun, çok enteresan. Buraya geliyorsun. Bu, e, vites seçici, start stop butonunun olduğu yerde de acayip güzel bir alkantara koymuşlar. Yani Yaparken he, birazcık şöyle birazcık böyle yapalım demişler. Ortaya karışık değişik bir şey çıkmış.
Herhalde şöyle oldu. Ee, ilk başta böyle üretiyorlar. Ha dediler ki ya biz bir Alfa Romeo'yuz.
Unuttuk mu acaba?
Anladın mı? <laughs> Unuttuk yani. Bir, bir şey kondurmalıyız. Değil mi? Yani öyle herhalde düşündüler ve ondan sonra son anda eklediler. Evet, yani Stellantis grubunun markalarındaki e, son dönemde gördüğümüz e, birbirine benzer çizgiler, işte düşük maliyet çalışmaları na dikkat etmek lazım arkadaşlar. Hakikaten markalara bu zarar verebilir. Alfa Romeo e, sportif bir marka, insanın böyle e, ruhuna hitap eden çizgileri var. İşte motor sesi, e, iç tasarım. Yani dolayısıyla bunları da yok etmemek lazım maliyet çok satma uğruna.
İşte biraz öyle oluyor. Genelde aslına bakarsan premium bazı markalar da bu hataya düşüyorlar. Türkiye paketi adı altında çok verilmesi gereken şeyleri vermeyip e sonra da Çinli markalar bunu verince birazcık da kızıyorlar.
<laughs> Kızmayın.
E, dolayısıyla kızmayın.
Kızmayın.
Şöyle bir gidiyordu.
E, yani işte e, arkadaşlar biraz önce Volkan da söyledi.
Yeter.
Yani bu arabanın e, bir takım şeyleri var. Yani daha e, yüksek versiyonu da var.
Var.
Yurt dışında var bu. Şu anda bu yüz elli e, beygir gücünde iki yüz elli Newton metre tork üreten bir elektrikli motordan.
Evet. yüz elli kilometrelikte maksimum hızı e, limitlenmiş Ufuk abi. Yani aslında şöyle bakmak lazım. Alfa Romeo'yu bir e, kurtarma durumundaydı. Kurtulma durumundaydı. Alfa Romeo eski cazibesini çoktan kaybetmişti. Bu yeni modeller, bu yeni tasarım ve nispeten ulaşılabilir ekonomik modeller hakikaten Alfa Romeo'ya bir taze kan katabilir. E, bu otomobil muhtemelen Alfa Romeo'nun Türkiye'de en çok satılan versiyonu olacak. E, hibrit versiyonda muhtemelen çok satacaktır elektrikliyle birlikte. Ben otomobili çok beğendim. Yani P S A grubundaki rakipleri arasında hangisini alırsın desen hakikaten tasarımıyla muhtemelen bu Elettrica'yı alırım.
Evet.
E, eksiği var mı? Var ama içeri B segmentinde bu malzemeyi de görmek çok da şaşırtıcıydı ama bu kadar yakışıklı bir tasarımda da bazı şeyleri de kabul etmek lazım. E, fiyat da bence kabul edilebilir seviyelerde. Özellikle bu perfo paketi alırsanız da hakikaten bu koltukla moltukla insan böyle kendini bir mutlu hissediyor. E, multimedya ekranı da güzel, bu da güzel. Ne diyeyim? Saklama alanları da bence yeterli. Böyle kapı işlerinde falan. Sadece kapı işlerindeki saklama alanlarına bakın. Mesela şu sığmıyor. Bunu böyle hani yak küçücük bir şey.
Aslında, aslında küçücük bir termos.
Yani bunu nasıl bu kadar hatalı yapmışlar ben de anlamadım. Keşke birazcık daha şey yapsalarmış. Burada ama yine en azından bir alanda yapmışlar. Ee, bir de böyle bir cam tavanımız var. Yarıya kadar açılan. Arka koltuklara oturduğum zaman da arka koltukta da baş ve diz mesafesi konusunda çok da bir sıkıntı olmadığını söyleyebilirim. Finali sana bırakıyorum hadi.
Valla ben eski bir Alfa Romeo kullanıcısı olarak bu markaya karşı böyle bir e, yakınlığım var. Bunu söyleyeyim ama e, dışarıda da anlattım. E, bir dönem Alfa Romeo'dan soğumaya başlamıştım. Çünkü yapılan modeller ya da e, gerektiğinde rekabete giremeyen E, bir Alfa Romeo'dan, markadan söz ediyorduk. E, şansı var. Türkiye'de var, Avrupa'da şansı var. E, hibrit versiyonu var, mild hibrit versiyonu var.
Aynen öyle.
Elektrikli versiyonu ve hibrit versiyonu Türkiye'de satışa sunuldu. E, güzel satış rakamlarına ulaşırlar diye tahmin ediyorum. E, daha iyi olabilir miydi? Beklentim e, bundan sonraki modellerde böyle tam bir Alfa Romeo <laughs> istiyorum yani, lütfen <laughs> rica ediyorum.
Ben evet. Ama belki de, belki de Alfa, Alfa diyecek ki o zaman Junior almayın kardeşim.
Ama ama peki.
Gidin Stelvio alın, Giulia alın falan filan diyebilir.
Tamam, doğrusunuz. Doğrusunuz ama ben şunu söyleyebilirim. Kötü bir otomobil mi? Hayır. Alınabilir mi? Alınabilir. Ee, benim beklentim birazcık daha e,
Ben mesela ben puan versem on üzerinden yedi gibi bir puan veririm. Yani bu segmentte hakikaten çok rahat tercih edilebilir.
yani ben biraz yüksekçi bir adamımdır. Böyle hani yüzde on vermem ama <laughs> yani yüksek verim, ben de yedi derim yani.
Yok yok yani yedi, ye-, e, e, evet ga-, gayet güzel.
Altı buçuk yedi.
Belki bundan sonra arada böyle otomobillere de puan da veririz Ufuk abi.
O, güzel olur. Tamam.
O zaman ne yapıyoruz?
Evet.
Ufuk abinin ve benim kanallarıma abone olmayı lütfen unutmayın. O hype butonu var. Bizim için çok kıymetli. Basın.
Bakın.
Çünkü biliyorsunuz biz özgür bir şekilde bu işi yapabilmek için sizin orada desteklerinize, yorumlarınıza ve birazcık da motivasyona ihtiyacımız var.
Evet, aynen. Aynen.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.